Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Konumuz internetten ilim öğrenmek üzerine. İslam'ı öğrenmekle hepimiz mükellefiz. Bu kesindir. Fakat bunu nasıl yapacağımız, işte bunu yaparken neler dikkat edeceğimiz çok önemli. İlim alimden alınır. İlim bir alim veyahut o alimin yazdığı kitaptan alınır. Muhakkak ki herkesin imkanları müsait olmayabilir. İmkanları ne kadar müsait olmasa da, herkes bir alimden ders alacak durumda olmasa da, kendi durumuna, konumuna göre muhakkak ki ya bir alimin sohbetine veyahut da bir alimin kitabına müracaat etmelidir. Kitaba müracaatta takıldığı yerleri, anlayamadığı yerleri bir alime sorarsa yine bu problem aşılmış olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala ilmi insanlar arasından bir çırpıda çekip alır. Bunu alimleri alarak yapar buyuruyor. Yani ilim tek başına havada durabilen bir şey değildir. İlim alimlerin aklında, göğsünde duran bir şeydir. İlim alimlerle vardır. İslam'da edille-i şer'i olarak kabul ettiğimiz Kur'an, sünnet, icma-i ümmet, kıyas-ı fukaha, bu bilgilerin hepsi bize alimler vasıtasıyla, alimlerin taşımasıyla, nakletmesiyle gelmiştir. Alimler talebeler yetiştirmiş, kitaplar yazmış, onların talebeleri başka talebeler yetiştirip başka kitaplar yazmış, bize kadar ulaşmıştır. Bizim için asıl olan ilmi aldığımız kişinin soyu nesebidir. Bu soy nesep annesi babası değildir. Onun hocası, hocasının hocası. Yani ilim olarak babası, ilim olarak dedeleridir. O ilmi kimden almış, ondan alan kimden almış? Bu silsile hiç kesilmeden, arada bir zayıf bir halka olmadan bu zincir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşıyor mu? Bizim için asıl olan budur. Arada bir tane şaibeli isim varsa, bir tane cins bir görüşü, şaz bir görüşü olan varsa o zincirde problem var demektir. Veya arada bir yerde kesinti varsa bu problem var demektir. Bugün İslami ilimler üzerine çalışma yapan bütün İslam alimleri tarih boyunca kaydedilmiştir. Bugün biz bir hadisin ravilerine veyahut bir alimin, bir tefsir yazmış, bir fıkıh kitabı yazmış bir alimin hayatına çok rahat ulaşabiliyoruz. Muhakkak ki onun için birkaç farklı tarihçi araştırma yazmış, onu Şöyle bir insandır, şöyle takvadır, şu şu hocasıdır, şurada doğmuştur, şurada eğitim almıştır, şu medresede okumuştur diye kaydetmiştir. Eğer kaydı yoksa, onun kim olduğunu bilmiyorsak bu bir problem teşkil eder. Ama onun kaydı varsa, iyi bir kaydı varsa, hali, çevresinde tanınması, davranışları, görüşleri takdir edilmişse ve kitaplara iyi geçmişse, bir problem yoksa bu onun sağlam olduğunun bizim için bir kaynak, bir delildir. Çünkü bizim o kişiyi bu saatten sonra tekrar tanıma, görme imkanımız yoktur. O yaşamış ve ölmüş gitmiştir. Ama bize kalan ilmi onun zamanında yaşarken etrafına verdiği güvenle muteberdir. Alimler üzerinden örnek verecek olursak, bugün bizim ülkemizde çoğunluğun kendisine uyduğu mezhep imamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh örneklersek onun üzerinden Numan bin Sabit rahmetullahi aleyh, yani İmam-ı Azam Efendimiz, onun hocası Hammad bin Süleyman, Hammad'ın hocası İbrahim Nehai, İbrahim'in Nehai'nin hocası Alkame, Alkame'nin hocası da Abdullah bin Mesud, onun hocası da muhakkak ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olarak biliyoruz. Ve biz Hanefi fıkhının bu silsileyle ulaştığımızı kabul ediyoruz. Yani biz bugün bir Hanefi fıkhı üzerine bir hocanın, bir alimin sohbetini dinlesek veya kitabını okusak, onun hocasının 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 muhakkak İmam-ı Azam rahmetullahi aleyhin talebelerinden biri de böylelikle İmam-ı Azam'a ve demin söylediğim bu silsileye dahil olduğunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar ulaştığını kabul ediyoruz. Yani örnekleyecek olursak bugün ülkemizde en muteber kabul edilen Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyhin ilmihalini elimize aldığımızda muhakkak ki Ömer Nasuhi Bilmen'in hocası, onun hocası, onun hocasının hocasının hocası İmam-ı Azam'a, oradan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşır. İmam-ı Azam nasıl İmam-ı Azam olmuştur? Sağlam bilgi kaynaklarından, sağlam hocalardan öğrendiği için olmuştur. Bu demin söylediğim silsilenin dışında örneğin İmam-ı Azam'ın kendisinden bilgi aldığı, ilim aldığı Nafi ve Abdullah bin Ömer radıyallahu anh vardır. Onlar da o vasıtayla da Hazreti Ömer'e ulaşır. Yani Nafi'ye, Nafi'den Abdullah bin Ömer'e, Abdullah bin Ömer'den babası Ömer'e. Bu vasıtayla tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e. İkrime ve Ata bin Rebah vasıtasıyla Abdullah İbni Abbas'a, o vasıtayla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme farklı bir yoldan. Yine Ehl-i Beyt'ten Zeyd bin Ali, Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık ki Cafer-i Sadık üvey babasıdır İmam-ı Azam'ın. O vasıtayla Hazreti Ali radıyallahu anh'a ve öylece Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme.
Ulaşır. Bir gün İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh'e soruyorlar. Sen bu ilmi nasıl aldın diye. Ki bu hemen sahabe devri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hemen sonra olan bir hadise. Yani bugün 1400 sene sonra sormuyorlar. O zaman bile soruyorlar. Sen bu ilmi nasıl aldın? İmam-ı Azam'ın cevabı çok manidar. Diyor ki ben Ömer'den, Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan alanlar vasıtasıyla Ömer'den, Hazreti Ali radıyallahu anh'tan alanlar vasıtasıyla Hazreti Ali'den, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan alanlar vasıtasıyla Abdullah İbni Mesud'dan, Abdullah İbni Abbas'tan radıyallahu anh'tan alanlar vasıtasıyla Abdullah İbni Abbas'tan. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den almış gibiyim. Yani Abdullah İbni Mesud'dan görmese de aradaki raviler, aradaki hocalar, aradaki alimlerin hepsi muteber, hepsi güvenilir, hepsi ilmi nakletmede en ufak bir şey ketmetmeyen, en ufak bir tahribata gitmesinde ihtimali olmayan sağlam isimler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, eğer size bir fasık dahi haber getirse muhakkak onu çok iyi araştırın diyor. Yani fasık diyor Allah Teala. Fasık nedir? Kafir değildir, müşrik değildir, İman etmemiş değildir. İman etmiş ama problemleri var. Yani tembel, yani birazcık serkeşlik ediyor. Namazın farz olduğunu kabul ediyor ama namazlarını kaçırıyor. Orucun farz olduğunu kabul ediyor ama bazen oruç tutmuyor. Ama farz olduğunu kabul ediyor. Yani günahkar, ibadetleri yapmakta tembel olan bir mümin. Ama mümin size haber getirse dahi siz bunu çok iyi araştırın diyor Allah Teala Azze ve Celle. Şimdi bugün bir nimetin bize çok büyük bir külfet haline dönüşmesi mevzu bahis. O da internet. Muhakkak ki internet bir vasıtadır. Bir bilgiye ulaşma vasıtası olabilir. Ama bunun bir ölçüsü, sınırı olması lazım. Belki avam değil de avam üstü için bildiği bilgiye kolay ulaşım için belki olabilir. Belki iletişim için, belki haberleşmek için olabilir. Ama bir avam için bilmediği bir fıkhı sormak için, anlayamadığı bir ayetin tefsirini öğrenmek için internet bilgi kaynağı olamaz. Yani Google arama motoru bir hoca yerine geçemez. Bugün internette tefsir üzerine, hadis üzerine, fıkıh üzerine bir arama yaptığımızda karşımıza ilk çıkan siteler ya Vehhabi, ya Mutezile, ya Şia ağırlıklı görüşlerin veya mezhepsizlik ağırlıklı görüşlerin muteber olduğu siteler. Bunlar ya bu işe erken uyanmışlar ya da bir şekilde para desteğiyle farklı yollarla bu siteleri öne çıkarılıyorlar ve ilk sıralarda çıkıyorlar. Bu da çok büyük bir tehlike oluyor.
Yani bir kişi ahirette ben bunu yazdım Google'da, <laughs> karşıma bu çıktı arama motorunda, öyle amel ettim derse bu muteber olmaz. Bu bir özür beyanı olmaz. Bu bir affedilme vesilesi olamaz. Onun için buna çok dikkat etmek gerekir. Bir siteye girdiğimizde bu sitenin arka planında kim var bunu bilmiyoruz. Belki Müslüman bile olmayabilir. Belki bir Yahudi, bir Hristiyan, bir müsteşrik, bir İslam düşmanı bile araya yanlış fikirler sokmak için bir site açmış olabilir. Bunu kesinlikle bilmiyoruz. İnternetin ne kadar insanları etkilediği bir örnek vermek gerekirse, yakın zamanda internete birisi yazıp kaktüs koyarsanız monitörünüzün yanına radyasyonu çeker, radyasyondan etkilenmezsiniz yazmış. Bu yurt dışında olmuş. Nasıl olmuşsa Türkçe çevirmiş, birisi bunu Türkçe sitelere atmış. Bütün dünyada çiçekçilerde kaktüs satışı artmış. Bir televizyon röportajına denk gelmiştim. Haber programında soruyorlar. Çiçekçi diyor ki işte haftada yaklaşık 10 tane, en fazla 20 tane kaktüs satarken günde 30 tane, 50 tane satar duruma geldik. Yani birisi eğlenmek için internete kaktüs koyarsanız monitörünüzün yanına bu sizi radyasyondan korur yazmış. Bu insanların hepsi gerizekalı değil. Ama internette yazıyor ya, doğrudur mantığıyla gitmişler. Bunun aynısını din konusunda alın. Nasıl kaktüsü hiç sorgulamadan, kaktüsle radyasyonun nasıl bir alakası olur diye hiç araştırmadan, hiç düşünmeden almışlar. Kaktüsleri monitörün yanına koymuşlar. Aynı şekilde sordukları bir fıkıh sorusunda internette yazıyor ya, doğrudur diye kabul edecekler. Bu tamamen yanlıştır. İlim alimden alınır. Alimlerin kitaplarından alınır. İlim internetten alınmaz. Soyu belli, silsilesi belli, belli kopmamış bir zincirle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaşan yollardan alınır. İnternet kesinlikle doğru kaynağa ulaşmak için bir vasıta olamaz. Buna çok dikkat etmek lazım. Velhamdülillah Rabbil Alemin.